Herkese merhaba. Bugün üstümde tabii ki bu tişört varsa ne yapıyoruz? Saç boyaması yapıyoruz. Şimdi saçımızı LOREAL EXELLANCE 03 ile boyayacağız. Ben bunu aslında daha önce de boyamıştım fakat videoda bir sıkıntı çıktığı için yükleyemedim. Şimdi zamanı geldi. O zaman da söylemiştim. Şimdi tekrardan boyama işlemini yapacağız. Ama nasıl yapacağız? İzleyin. Şimdi bir tane boya kabımız var. Bu boya kabımızın yanında ben bunu Rossmann'dan almıştım. Fırçası şöyle fırça da var. Bu fırçalardan da var. Sanırım bu yanında veriliyordu. Ben bunu ekstradan almıştım taraklı olduğu için. Bence çok kullanışlı. Şimdi boyamızı açalım. Boyamızın içinde oksidanımız çıkıyor. Normalde bunun içine konuluyor ama ben boya kabını kullanıyorum. İçinden bir adet krem çıkıyor. Şampuan çıkıyor. Şu. Pardon, yanlış söyledim. Evet, bu saç boyası. Bu maskesi. Bu maske çok güzel. Keşke bunu tek başına da yapsa L'Oreal ve alsak bunu. Ben çok beğeniyorum. Yumuşacık yapıyor saçı gerçekten. Bir adet mendil. Onu açacağım birazdan. Boyama yaparken kullanacağız. <clears throat> Bu da şampuanı. Zaten üstünde numaraları yazıyor. Bu da o oksidanın içine boyayı koyduktan sonra karıştırıyorsunuz. Bunu takıp bu kapağı çıkarıp bunu çıkarıyoruz. Bunu takıyoruz onun yerine. Bu şekilde boyuyoruz ama ben öyle alışmadım. O yüzden ben kendi kabımda yapacağım. Hadi hazırlayalım. Şimdi ben komple bunu açıyorum. Şu şekilde çalkalayayım yine de. Benim saçım uzun olduğu için aslında belki de 1,5-2 kutu gider ama ben dip boya yapacağım için uçlarına çok fazla sürmeyeceğim. Zaten saçlarımı kesmiştim de. Bu saçlar neredeyse tabii 6. gün oldu. 6 gündür yıkamıyorum saçımı. Yani duşa girerken böyle bone gibi bir şey takıyorum ya da topluyorum. Saçlarım uzun olduğu için çok da şey olmuyor, ıslanmıyor zaten. Kendi yağında biraz beslenmesini sağlıyorum. Çok önemli bir şey. Herkese söylüyorum yani kadın erkek fark etmiyor arkadaşlar. Kendi yağıyla beslenmesi saçı gerçekten kepeklerden arındırıyor, kuruluktan arındırıyor. Ben boya yapacağım zaman 3 gün öncesinde Hindistan cevizi yağı sürüyorum. O yağıyla da birlikte iyice kendine geliyor. Diplerini görüyorsunuz zaten. Bunu iyice şöyle akıtıyorum. Şimdi boyayı açalım. Ama benim daha işim yok. Bunu kutusuna atıyorum. Zaten kutunun içinde bir de bir prospektüs var. Ondan her şeyi okuyabilirsiniz. Tüm detaylarıyla yazıyor. Evet. Bir yazıyor bunun üzerinde. Bu saç boyası. Böyle bir kilidi var. Bu kilidi alıyorsunuz. Sonra bunu tekrar döndürüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Zaten tık diye bir ses geliyor. Sonra bunu açıyorsunuz tekrardan. Merhem açıyormuş gibi düşünün. Bunu içine iyice sıkıyorsunuz. Ben şimdi çekimi banyoda yapıyorum. Çünkü ayakta yaptığım için daha iyi oluyor. Bu boyadan ben çok memnun kaldım. <clears throat> İlk 2 ya da 3 kere 01 ile boyamıştım. Bunun bir de 01 numarası var. Ama 03'ü daha çok beğendim. Çünkü kesinlikle turunculaşma yapmıyor. Bir numarada biraz turunculaşma olmuştu. Bunu iyice böyle son damlasına kadar sıkıyorum. Ama ben <clears throat> ekstra bir tane kullandığım protein var. O proteinden koyuyorum. Hatta şampuanıma da sıktım o proteini.
Saçı yıpratmıyor. 01'i kullanırken ben onun içine o turunculaşma karşıtı şeyin Igora'nın 21 numarasını kullanmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam ona da bakıp söyleyeceğim. Yalnız yine de turunculaşma yaptı. Bakın şuradaki yansımalar aslında onun eseri. Bakın hepsine bu kadar. Hepsini sıktım. Bunu atıyorum. Şimdi içine şu protein ben bunu Trendyol'dan almıştım. Bunu şimdi dökeceğim. Ne kadar döktüğümü göstereyim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar dökebilirsiniz. Zaten boyanın içinde hemen eriyecek. Görüntüsü de çok tatlı. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. İyice böyle krem kıvamı alana kadar. Hava gerçekten çok sıcak. Bir de yanıma mutfakta kullandığımız o jelatinden aldım. O jelatini saracağım. Yani ben 40 ya da 50 dakika bakıyorum durumuna göre. Jelatin de şeffaf olduğu için kendini gösteriyor. Oradan anlayabilirsiniz. Çünkü herkesin saçında aynı düzeyde kalmayabiliyor. Mesela bazı insanların çok çabuk açılabiliyor. Ama benimkisi de kendi dip rengi zaten böyle koyu kumral olduğu için kestane kumral diye geçiyor benimki. Anca açılıyor yani. Kendim açıcı yapıyorum evde. Ben Schwarzkopf'unkini çok beğeniyorum. Onu kullanıyorum. Ama her boyama yaptığımda açmıyorum çünkü. Yani Schwarzkopf yıpratmıyor. En yıpratmayan o bence. Ben çok memnun kaldım. Mavi olanla yapıyorum. Mavi toz bir karışımı var. Onunla yapıyorum. Evet, bence yeterli bir kıvam oldu. Şimdi eldivenimizi takalım. Streçimiz de bu arkadaşlar. Bunu daha sonradan saracağız. İçinden böyle iki adet bir sağ bir sol eldiven çıkıyor. Evet, başlayabiliriz. Saçımızı taramadık. Yani ben ayırdım. İkiye ayırın. Zaten bakın saçım o kadar yağlı ki sanki ıslatmış gibi. Bu saçımın resmen kendi kendine oluşturduğu yağ. Saçınızı uçlarından tarayarak açarsanız daha az kırılma yaşarsınız. Bunu da unutmayın. Bu yağı böyle tarayarak uçlara kadar getirin. Sarı saç gerçekten çok yıpratıyor. Ben her ay uçlarından alıyorum. Kendim kesiyorum zaten. Sizinle bir de butterfly kesimi yapmıştık. İlk videolarımız içinde var. Onu da izleyebilirsiniz. O daha sonrasında kendim tekrardan kırıklarını aldım. Yani saçın bu şekilde kendi kendine yağlanması boyanızı da daha iyi tutuyor. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Ben saçıma kulak hizasından şöyle ayıracağım. Önce bunu toplayacağım ki arkayı daha rahat oyabilmek için. Evet. Çünkü önden başlayacağız arkadaşlar. Aynen. Şimdi bunu açalım. Evet. Artık başlayabiliriz. Ben ilk boyama, ilk aşama boyama bu fırçayla sürüyorum. Sonra taraklı olanla hızlıca devam edeceğim. Şöyle yedirin iyice. Şimdi bununla devam ediyorum. Kalan boyayı da şöyle fırçaya aldım. Önce bunu şöyle alıp ayırıyorum. Arkadaşlar bol boya kullanın. Çünkü neden sarı saç yapıyoruz? Evde yapıyoruz. Ben bu saç eğitiminde ilk boya dersini aldığımda şey diyordum, of nasıl yapacağım, çok zor, nasıl tutturacağım falan filan böyle. Ama sonrasında o kadar hoşuma gitmeye başladı ki ben aşırı eğlendim. Şimdi kendi saçımı böyle neredeyse <laughs> her hafta boyayacağım yani o derece. Galiba en zevkli tarafı boya yapmak bu işin. Kesim de çok zevkli. Ben böyle genelde iki kat geçiyorum. Saçım takıldı. Şurada saçım takılıyor. Sizden önce de taradım. Ama ona rağmen takılabiliyor. Saçı iyice yapıştırarak tarayın ki yeni koyduğunuz saç emsin alttakine. Gözünüze gelmemesine lütfen dikkat edin. Evet, ikinci ayrıma geçtim. Bakın hemen nasıl açıldı görüyor musunuz? O koyu kahvelikler hemen gitti.
Evet, ön taraf bitti sayılır arkadaşlar. Şöyle azıcık daha şuralara süreceğim. Tabii hava da çok sıcak. Şuraları şöyle sürebilirsiniz. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi bu arkadaki saçı açalım. Ben şöyle yapıyorum. İkiye ayırıyorum. Bunu burada topluyorum kendi halimde. Evet. Bunu bu tarafa alıyorum. Şimdi buradan başlayarak, yani üst taraftan ben hemen aynamı alıp geliyorum bir saniye. Evet, bakın görüyor musunuz? Yani buradan ben görebiliyorum. Şimdi ona göre işlemime devam edelim. Zaten o boya karıştıkça bunu böyle atıyorum. Şu tarafı da iyice. Eldiveni muhakkak kullanın. Çünkü elinizi çok kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Kendiniz boyadığınız için. Tabii kısa saçlı olsanız kısa saç çok daha çabuk bitiyor. Ama benim saçlarım uzun, hatta daha da uzundu. Bu şu an iyi hali. Ve eliniz alışıyor yaptıkça. Ben tabii neden bu kadar uğraşıyorum? Bazı videolarda görüyorum böyle şap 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 hemen boyayıp bitiriyorlar. Ben öyle yapamıyorum çünkü saçım çok ve riske atmak istemiyorum. Çünkü ondan sonra sürekli boyamanız gerekiyor falan. Yani sürekli saç boyamak da aşırı yıpratıyor. Ki sarıyı da asla oksidansız yapamıyorsunuz. Şu an kan ter gözyaşı. Çok terledim. Evet. Son bir tutamım kaldı bu tarafta. Sonra sağ tarafıma geçeceğim. Bakın tarağı şöyle kullanın. Bir yukarı bir aşağı. Sonra tarayın.
Evet. Son tutamı buradan alıyorum. Onu tarayarak güzelce o boyanın üstüne yapıştırıyorum. Biraz da bu tarafa sürüyorum. Şu kulağımı kapatıp en dip kısımlarına sürüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Ne yapıyorum? Bunu iyice böyle sıkıyorum ki diğer tarafta daha sabit bir şekilde dursun. Bakın rengi nasıl değişti, gördünüz mü? Hemen kumrallaşıyor. Bakın. Böyle arada zaten kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi şuradan bir tutam alıyorum hemen. Bunu ne yapıyorum? Güzelce tarıyorum. Evet. Onu bu tarafa atacağım. Şimdi siz bu taraftan çok daha iyi görürsünüz. Ben aslında saçımı daha erken boyayacaktım. Yani böyle bir 3-4 gün önce. Fakat birazcık böyle rahatsızlandığım gibi oldu. Bir alerji falan durumları oldu. Boyalar da işte o zaman beni çok tıkıyor. Aslında ben şu anda çok rahat değilim. Çünkü bunun kokusu normalde mesela sizi çok etkiliyor ama beni daha fazla etkiliyor. Daha sonrasında burun tıkanıklığı ve çok kaşıntı oluyor bende. Onun için de bir ilaç kullanıyorum işte. Yani sırf boyadan değil, mesela deterjan, parfüm, işte polenler, havanın sıcak olması. Yani yaz kış bu gerçekten beni çok etkileyen bir durum. O yüzden böyle çok keyfi davranamayabiliyorum bazen. Çok da halim olmuyor açıkçası. Baş ağrısı falan çok yapıyor burnum tıkandığında. O yüzden biraz geç kaldım aslında. Yani ben diplerimi normalde bu kadar bekletmiyorum. Onu demek istedim. Yani böyle çok siyah siyah olmadan boyamak gerekiyor. Zaten boyanın renginden de anlaşılıyor. Şimdi benim o 01, bundan önce boyadığım renk daha bir sarı sarı yani. Bu daha küllü sarı. Bunun bakın boyanın içinden de belli. Daha böyle grimsi bir rengi var. O yüzden bu küllü sarı diye geçiyor. Hatta ultra küllü diye geçiyor galiba. Bakayım. Evet, bu ultra küllü diye geçiyor. Ama gerçekten saçı en az yıpratan boya bu. Ben mesela Koleston'u denemiştim bir iki ay önce. Yani çoğu kişi Koleston kullanıyor aslında ama ben bundan daha memnun kaldım. Çünkü bu hyaluronik asit de içeriyor. Yani şeyi de çok güzel paket içeriği. Çünkü maskesi, şampuanı, işte bu boyanın içindeki kremsi oluşu, besleyici oluşu, bilmiyorum ben çok memnun kaldım. Mesela Koleston'da öyle bir şey yok ya da diğer boyalarda. Ben bir şeyi denemedim galiba. Garnier'ı denemedim. Bunu da kullanan çok var.
<clears throat> Evet. Boya arttı. Ben şöyle artan boyayı süreceğim. Ama önce ne yapıyorum şöyle diplerimi şöyle ovuyorum. Görebiliyor musunuz? Burası iyice yapıştı. Önlerimi göstereyim. Bakın. Açıldı rengi. Gördünüz mü? Daha kahvemsi oldu. Ben şimdi bu kalan boyayı süreceğim. Sonra bir duruma göre 40 ya da 50 dakika bekleteceğim. Yani bana daha çok 50 dakika oluyor. Şöyle biraz masaj yapın. İyice yesin. Benim saç cinsim de çok kuru olduğu için boyayı hemen emiyor. Biraz da önlere yapalım. Evet. Şöyle elinizde de alabilirsiniz bu arada. Benim önlerimde böyle birkaç parça tutan platin sarısı vardı. Onları keserken birazcık azalttım. Fakat şöyle bir durum var ki az bile olsa o saçın rengini hemen alıyor. Kalan boyayı böyle avuçlayıp uçlarına doğru sürüp. Evet. Şöyle ovalayarak. Yani o platin rengini alıyor, böyle grileşiyor falan. Hatta bakın önlerde birazcık oldu şu anda. Ama o böyle iki yıkamada falan gidiyor arkadaşlar. Ben şimdi mor şampuanı da yapıyorum. O mor şampuanda bile saçın mor olduğunu biliyorum yani. Morlaşıyor. Ama olsun. Geçiyor zaten. Şimdi bu saçım tamamen böyle bir uzasın. İyice kendi rengine bir gelsin. Ben kendim açacağım saçımı. O zaman platin yapmayı düşünüyorum zaten. Evet. Saçımızı böyle toplayıp tarıyoruz. Kalan boyayı da şu iplere yedirelim. Masaj yapalım biraz. Evet. Şimdi eldivenlerimi çıkarıyorum. Saçımı jelatinliyorum. Evet. Ne kadar sürdü? Yarım saat. Çünkü saçlarım o kadar fazla ki. Şu jelatini kolayca açacak bir alet icat edemediler. Her şeyi yaptılar, bunu yapamadılar. Evet, şimdi böyle üstünden görebileceğiniz şekilde ama yapın. O önemli.
Evet. Kulaklarınızı şu şekilde kapatın. Evde bir işiniz varsa onları yapabilirsiniz. İyice şöyle. Heh. Ben bir aynamla bakayım. Bakın böyle komple kapattım. Şurası biraz açık kalmış sanki. Bu kadardan da bir şey olmaz. Evet. Bunu da kapattım. Şöyle bakalım. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, bir 40 ya da 50 dakika sonra tekrardan burada olacağım. Arkadaşlar ama bu sefer sanki biraz turunculuk oldu gibi geldi bana. İlk yaptığım boyadaki gibi olmadı. Bu durum biraz beni üzdü. Şimdi sizinle birlikte göreceğim diplerimi. Arkadaşlar geldim. Ben çok memnun kaldım saçtan. İlk ıslakken böyle çok kızıl gözüküyor. Ha var mı? Var. Şöyle göstereyim şuraları. Ama dipten çok az yani. Hani o kadar da oluyor. O zaten boyadıkça boyadıkça geçiyor. Ben çok beğendim. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Zaten böyle birazcık da fön çektim. Size tam bir 80'ler <laughs> sarısı ve 80'ler saç modeliyle bugün karşınızda oldum. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.